Bursa ikinci el eşya ve hurda pazarından herkese merhabalar. Bu akşam yine Bursa'nın en canlı, en heyecanlı noktalarından birindeyiz. Bursa'da özellikle ikinci el eşya ve hurda bakmak isteyenlerin eski tabirle bit pazarının yeniden kuruluşuna şahitlik ediyoruz. Geçitteyiz, geçit bölgesi içerisindeyiz. Gelmek mi istiyorsunuz? Google'a yazın, sosyal medyaya yazın. Nereden ararsanız arayın. Burayı bilmiyorsanız zaten Bursa'da değilsinizdir.
Aydan.
Aydan Hanım, şimdi hırdavat ürünlerimiz var. Burada vatandaş neden sizden alışveriş yapmalı?
Hı hı.
Piyasadan farkı ne?
Piyasadan farkı uygun fiyat.
Uygun fiyatlı.
Uygun fiyatlı. Ayrıca ne arıyorlarsa aradıkları her şeye ulaşabilirler. Bu sadece benim için değil, burada e, bu pazarda aradıkları her şeyi bulabilirler ve uygun fiyat.
Hangi akşamlar? Hangi akşamlar veya hangi günler açıksınız? Yani burası ne zamanlar kuruluyor?
Cuma, cumartesi, pazar.
Üç gün, iki gece.
E, cumartesi,
Cuma gecesi kuruluyor.
cumartesi.
Cumartesi gecesi başlıyor kurulmaya.
Cumartesi sabah,
Cumartesi ve pazar dahil, gece dahil buradasınız.
pazar dahil. Evet, buradayız.
Süper, teşekkür ediyoruz. Her yaştan insanın geldiği Bursa ikinci el eşya ve hurda pazarında gençlerle beraberiz.
Merhabalar efendim.
Adın ne?
Fatih.
Fatih, şöyle bir gel bakayım. Vatandaş mısın, müşteri misin?
Değilim. <laughs> Değilim değilim müşteriyim.
Müşterisin.
Aynen.
Vatandaş değilsin ama müşterisin.
Ha, hayır hayır aynen.
Evet. Yeni bir tarz eşya pazarında görüyorsunuz.
Evet.
Vatandaş değil, müşteri, yani parası cebinde.
Aynen.
Alışverişe geldi. Ne almaya geldin?
Valla böyle bakıyoruz da şeye e, ses bombalarına falan bakmaya geldik.
Peki neden buraya geldin? Bursa'da veya bulunduğun yerlerde yok mu? Buraya seni çeken ne?
Ya ben zaten her hafta sonu buradayım zaten. Her hafta sonu geliyorum buraya.
Her hafta sonu buraya geliyorsun.
Aynen, aynen.
Çeşitli alışverişler yapıyorsun.
Evet, evet. <laughs> Aynen, aynen.
Memnunsun da.
Bir şey.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi pazardayız.
Tabii.
Sen yemek yemek dışında esnaflık da yapıyorsun.
Esnaf. Tabii canım.
Güzel.
Esnaf güzel.
Ne satıyoruz abi?
Oto aksesuar.
Şöyle bir gelelim mi yavaş yavaş tezgaha doğru?
Tabii ta, tabii tabii.
Daha geldiğimizde ben burada çok enteresan ürünler görüyorum.
Tabii.
Bunların bazıları belki de arayıp da bulamayacağımız yerler ya da birçok yere gelip bulabileceğimiz yerler.
Tabii tabii tabii. Vatandaşın arayıp da bulabilir. Tabii. Tabii. Her, her türlü temin etmeye çalışıyoruz.
Eski tip araçlara da yeni tip araçları da var galiba, değil mi?
Tabii tabii tabii. Eski tip olsun, yeni tip olsun. Özellikle eski tip araçları parçalarını da temin ediyorum. Topluyorlar. Hoşlarına gidiyor vatandaşın.
Modifiye için.
Tabii modifiye için.
O zaman modifiye için bulunmaz yer bit pazarı Yalçın Bey diyoruz.
Tabii. Aynen öyle diyoruz.
Biraz daha yürüyelim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Pazar alışverişindeyiz galiba.
Pazarda baş belası arıyorsansa aha burada bir aşiret var. Bak bir, iki, dört, beş, bak bu da altı.
Aşiret. dört, altı.
Bunlar felaket bir aşiret.
Çarşı da var. Ablacığım sizden başlayabilir miyiz? Sorabilir miyiz?
Konuş ya.
Size soralım.
Buyurun. Buyur abi.
Burada alışveriş yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet abi.
Sürekli geliyor musunuz? İkinci el eşya pazarına, bit pazarına.
Geliyoruz.
Hangi ürünleri bulmak için geliyorsunuz ya da ne tür ürünleri bulmak için geliyorsunuz?
Çocuklara oyuncak için geliyoruz ama genelde
Çocuklara oyuncak için geliyorsunuz.
Ev ihtiyaçları böyle araç gereç her şey.
ama her şeyi alıyoruz. O yani gereksiz şeyleri de alıyoruz yani. İhtiyacı olmadığımız şeyleri de alıyoruz.
Bunun nedeni uygun fiyat mı?
Yani öyle diyelim.
Uygun fiyatlardan dolayı.
Bak fincan takımları. Buyurun. Bunlar hep ev ihtiyaçları. Ondan sonra yumurta pişir yumurta pişirmek için tencere.
Şöyle bir şuraya doğru, kameraya doğru gösterirsek.
Bakın şöyle.
Şöyle ablacığım sen de şunları bir gösterirsen.
Ondan sonra piyasada az bulunan sıfır bir bakın e, batarya.
Başkanım hayırlı işler.
Batarya.
Evet. Bunlar hepsi çok uygun fiyata.
Evet.
Herkesi buraya bekliyoruz.
Görüyorsunuz. Aile boyu.
Evet.
Kadın, erkek, çoluk, çocuk, kundaktaki, beşikteki herkes burada. İkinci el eşya pazarında, hurda pazarında herkesi görüyoruz.
Herkesi bekliyoruz buraya.
Peki burasını kim yaptı? Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ın büyük destekleriyle bu bölgede tekrardan kurulan bir pazar burası. Uzun dönemdir kapalıydı. Özellikle pandemi döneminde biz bit pazarı esnafının mağduriyetlerini zaten ama köşe yazılarımızda ama televizyon programlarımızda gündeme taşıyorduk. Bursa esnafının can odağı, Bursalıların, hatta Bursa'nın çevresinde Bandırmalı, Bigalı, Yalovalı, Kütahyalı, Eskişehirli herkesin geldiği cumartesi, cumartesi günü, cumartesi akşamı, pazar akşamı ve pazar günü gezip dolaştığı ailece bulunan bir yer. Delikanlı gel. Uzatayım istiyorsan mikrofonu. Evet görüyorsunuz. Her türlü eşya var. Sayın abim. Maşallah burada en e, tefrişatlı eşya sende.
Her şeyimiz var. Her şeyimiz var abi.
Şimdi arkada Karadeniz müziği var. Memleket neresi?
Benim asıl Karadeniz Bafralıyım ben. Anne tarafım Trabzon Sürmene.
Sürmene misin, Bafra mısın, Bursalı mısın?
Karadenizliyim.
Karadenizlisin. Güzel. Peki bu pazarı ne zamandan beri e, geliyorsun, gidiyorsun?
Açıldığından beri buradayım. Bir aydayım buradayım. Öncelikle Bozbey'e çok teşekkür ediyoruz. Erkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Benim kanser hastası oğlum var. Ben bu pazardan geçirdim, onları iyileştiriyorum. Senelerden beri uğraşıyoruz. İki seneden beri pazar açamıyorduk. Ondan Allah razı olsun. Söz verdi, sözünü de yerine getirdi. Erkan Bey'le Bozbey'e çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Geldik alışveriş yapmaya değil, kameraları size uzatmaya. Hacı anne, mikrofonu sana uzatsam olur mu? Burada Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'la Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in verdiği bir hizmet.
Evet. Evet.
Başkanlardan bir talebin var mı?
Burada ne de olmalı?
Burada.
Evet.
Üstü kapalı olsun çünkü çamur olur, yağmur oldu mu herkes bitir gelmir daha.
Üst, üstünü kapatsak, bir de güzel bir asfalt gibi bir şey geçsek.
Üstünü kapatsınlar, dibine evet asfalt yapsınlar, dibini güzel yapsınlar, suyunu, lavabosunu, evet hepsini, evet her şeyini güzel yapsınlar.
Tuvaletini, mescidini. Evet sayın başkanlarımız duyuyorsunuz. Hacı annemin talebi.
Evet.
Anaların hatırı büyüktür. Hem de Erzurumlu.
Evet.
Nene Hatun'un hemşerisi. Peki anacığım, burada evlatlar geliyor, hanım anneler geliyor, kızlar geliyor, aileler geliyor.
Evet. Buyur. Evet. Evet. Evet.
Sen de burada anladığım kadarıyla iki akşam kalıyorsun, iki gün kalıyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Güvenlik ne durumda? Rahatlıkla insanlar evladını, çoluk çocuğunu arabasını alıp gelebilirler mi?
Valla arada hırsızlar çok var da olur da <laughs> hani hırsızlık olur da.
<laughs> O kadar oluyor ama can sağlığında sıkıntı yok.
Evet oluyor.
O hırsız sana geliyor, vatandaşa gelmiyor.
Evet yok onda sıkıntı yok. Evet, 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 evet.
<laughs> Uyanık olmak lazım. Bunu da arada söylüyoruz.
Evet. Evet.
Evet, burada bunu da belirtelim. Demek ki güvenlik anlamında da bazı desteklere de ihtiyacımız var. Ama teyzemiz çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki üstü kapalı olsa, altı da güzel asfalt olsa, mescidi tuvaleti olsa, burası Bursa'nın
Evet. Ç- evet çamur oluyor ya çünkü daha kimse de gelmiyor. Ya ayaklarımız gömülür içeriye. Şu yukarılar ki çok çamur oldu mu? Şu anda dibine biraz bir şeyler tökmüşler ama hani çok kötü oluyor.
Bursa ikinci el eşya ve hurda pazarını gezmeye devam ediyoruz. Gecenin bir yarısı. Karanlık mı karanlık. Ama insanların kalbi sıcak. Gözleri pırıl pırıl. Ekmeklerinin peşinde. Evet, Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın ile Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in seçim üzerinde, seçim sürecinde verdikleri sözlerin karşılığı. Vatandaş bir şeyler yaparak ekmeğini kazanmaya çalışıyor. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İsim neydi?
Samet Bediz.
Samet Hocam. Ne satıyoruz?
Gördüğünüz gibi çeşitli ürünlerimiz var.
Oyuncaklar var.
Elektronik, oyuncak, ayakkabı, ikinci el her şeyi satıyoruz şu anda.
İkinci el her şeyi satıyoruz.
Evet.
Buradan memnun musunuz?
Şu an memnunuz. Bazı eksiklerimiz var. Sağ olsun e, Bozbey eksiklerimizi tamamlayacak inşallah. Hani mıcırımız döküldü, yolumuz açıldı. Hani müşterilerimiz de rahat rahat geliyor. Bir ışığımız, işte e, yolumuz falan birazcık sıkıntılı. Onların da bir çözüm sağlanırsa inşallah bu şekilde devam edeceğiz.
Daha bereketli. Sözüm ona Bursa ikinci el eşya ve hurda pazarında köfteci Ayhan'ın yanındayız. Değil mi?
Evet abi, hoş geldiniz, safa geldin.
Burada senin adın da yazıyor. Ama tezgahı ele geçiriyorum ben.
Benim de adım da yazıyor.
Tezgahta ne var? Yaklaş Ercan. Ciğer. Ciğer. Ne diyorduk? Kalpten değil. Bursa'da ciğerden sevilir. Bursa spor adamı ciğer hastası eder. Evet. Şöyle koyalım yanmasın. Ayhan abi.
Buyur abim benim.
Memleket Muş'tur.
Muş'tur.
Bunlar da hoştur.
Hoştur Allah'ın izniyle.
Peki Ne yapıyorsun? Ne diyorsun burada? Ne zamandan beri buralardasın?
Abi yıllardan beridir biz bu işi yapıyoruz. Son iki yıldır bizim pazarımız kapandı. Ondan dolayı bayağı bir mağduriyetlik çektik. Allah'ın izniyle o mağduriyetimizi bizim Mustafa Boybey Başkanımız, Bozbey Başkanımız bizim bu mağdur ve Erkan Aydın Başkanımız bizim bu mağduriyetimizi giderdi.
Bozbey Başkanımız ve Erkan Aydın.
Sağ olsun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şükürler olsun, yine işimizin başındayız. Esnaf abilerimizle, insanlarımızla bir araya geldik. Şükürler olsun. Tekrardan işimizin başındayız.
Bu abi isim ne?
Hasip.
Hasip abi.
Evet buyur.
Memleket neresi?
Bursa.
Bursa'nın neresi?
Hüseyin Alan, Uludağ.
Hüseyin Alan. Ta Uludağ'dan buraya indin.
Evet. Yok inmedim, burada oturuyorum. Çukurca'da.
Burada oturuyorsun.
Çukurca'da oturuyorum.
Çukurca'dan buraya geldin.
E, e, evet.
Gene aynı şey. Yani yakın mesafe değil. Niye geldin sen buralara?
Evet kardeşim.
Ne arıyorsun burada?
Buraya ma- malzeme almaya geldim kardeşim.
Hangi malzemeleri?
Bisiklet malzemesi, jant.
Şu arkadaşları mı?
E, bu arkadaşlar benim damat.
Bunlara birer tane de Bursaspor forması al.
Evet alacağım. Bursa Spor forması alacağım.
Al o UNICEF, ben kabul etmiyorum onu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Peki bisiklet malzemesi almaya geldin.
Evet.
Burada başka neler arıyorsun? Sürekli geliyorsun anladığım kadarıyla.
Sürekli geliyorum. Her hafta geliyorum. Pantolon kendime göre, kazak.
Ha, giyim eşyası da var.
Ee, tabii giyme eşya, semaver, tüp, soba.
Ne ararsan var.
E, ne ararsan var, evet.
Bekleyenler var maşallah, iki baba yiğit. Abi memleket nere?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, memleket nere?
Ben e, aslen Adanalıyım.
Aslen Adanalıyım diyor abi.
E, Bursa İkinci El ve Hurda Pazarı Dernek Başkanı ve aynı zamanda esnafıyım.
Bir dakika. Biz ikinci el
Bursa İkinci El ve Hurda Pazarı Derneği Başkanıyız.
başkanıyız. Başkanı da bulduk. Başkan da varmış.
Biz aynı zamanda dört tane yönetici olarak dördünden birisi de benim.
Hem de
Gündüz, Gündüz Alptekin.
isim neydi? Gündüz Alptekin başkanı gecenin bir yarısı bulduk. Başkan, buraya siz kurmuşsunuz. Derler ki Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ın destekleri çok oldu sağ olsun.
Evet.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in destekleri çok oldu sağ olsun.
Evet.
Başkanlarımızın desteği çok oldu sağ olsun.
Evet. Sizlerin sizlerin aracılığınızla öncelikle bu pazarımızı e, kuran Şehrül Emin olan Mustafa Bozbey'e, e, Osman Gazi Belediye Başkanımız Erkan Aydın'a çok teşekkür ederiz.
Peki başkanım,
Esnaflarım adına ayrı ayrı bütün esnafım adına başkanlarıma teşekkür ederim. Biz e, bir buçuk yıla yakın bir zamanla e, pazarımız kapalıydı. Bir takım sorunlardan dolayı. Fakat başkanlarımıza biz e, sorunlarımızı ilettiğimizde e, bize yardımcı olacaklarını söylediler ve yardımcı da oldular. Bugün şurada gördüğünüz bütün esnaf arkadaşlar, herkes gecenin şu saat olmuş, elektriğimiz yok, ışığımız yok ama buna rağmen herkes ekmeğinin peşinde. Ekmeği için mücadelesini veren insanlar. Tabii buna öncelikle başkanlarımızın pazarımıza sahip çıkmasının çok büyük önemi var. Yani e, yağmur yağdığında buralar çamur oluyordu, mucur döktüler sağ olsunlar. Tuvaletimizi getirdiler. Elektrikle ilgili biraz problemlerimiz var. İnşallah başkanlarımız bu konuda bize yardımcı olacağına biz inanıyoruz.
E, onların bu konuda anlayışlarını bekliyoruz inşallah.
Az önce bir tane Erzurumlu bir hacı anneyi gördüm. Dedi ki, vallahi dedi evlat dedi, üstü kapalı olsa, altı dedi asfalt olsa, bir de mescitte tuvalete duşu olsa, buradan dedi ben hiç gitmem.
Evet. Doğru söylemiş.
E hiç gitmez, gitmez ama maşallah vatandaş zaten geldi herhalde cumartesi akşamı burada.
Doğru söylemiş. Şimdi şöyle oluyor aslında.
Pazar akşamı burada, bir de gündüzleri burada.
Cumartesi günü sabah burası beş gibi açılır. İşte çaycısı gelir erken vaziyette, yemekçiler gelir, çorbacılar gelir. Onlar hazırlık yaparken diğer esnaf arkadaşlarımız da bu arada gelirler. Ee, onlara hazırlık olmuş olur. Cumartesi günü sabahtan pazar günü akşam beş altıya kadar pazarımız açık. Pazarımızın bize gurur veren yönlerinden birisi de bu pazarı insanlar ailesiyle, kızıyla, çocuğuyla, eşiyle, hanımıyla, annesiyle, bacısıyla gelip bu pazarda gezmeleri, bu pazarda alışveriş yapmaları, bu bizim onurumuz ve gururumuz ve şerefimizdir. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Osman Gazi Belediye Başkanımızın içinde bunlar bir şereftir yani. Onların çünkü bize yaptığı buradaki bir destekten dolayı, verdiğimiz hizmetten dolayı bu o e, büyüklerimizin vesilesiyle hep beraber burada pazarımıza sahip çıkıyoruz ve pazarımıza e, inşallah bundan sonra daha iyi olması için başkanlarımızdan rica ediyoruz ki bize sahip çıksınlar.
Evet Ercan, şöyle ortaya doğru alalım ve gündemi kapatalım. Gündüz Başkan'la da konuştuk. Bursa ikinci el eşya ve hurda pazarı. Namı değer Bursa Bit Pazarı'nda. Gecenin bir vakti ya da gündüz herhangi bir saatte. Cumartesi ve pazar günleri geliyorsunuz. Eşinizle, çocuğunuzla, annenizle, babanızla, kızınızla güvenli alışverişinizi yapıyorsunuz. Karnınız mı acıktı? Burada afiyetle, tertemiz, hijyenik ortamlarda yemeğinizi yiyorsunuz. Suyunuzu, çayınızı içiyorsunuz. Sonra evinize huzurla gidiyorsunuz ve bunları yaparken de vatandaşlarımızı görüyorsunuz. İnsanlarımız alışveriş yapıyorlar. Bakın bir teyzemiz var, ona da uğrayalım. Ablacığım iyi akşamlar. Şöyle mikrofonu bir uzatsam sana.
Bana uzatma, orayı uzat, ben alırım.
Uzattım sana ama bak şimdi.
Yok, ne diyeceğim ben şimdi?
Sen ne diyeceksin? Sen geldin.
İçin konuşacağım.
Ne alışveriş yapıyorsun? Ne almaya geldin buraya?
Belirli bir şey yok. Her şeye bakıyorum işte.
Nereden geldin?
Bursa'dayım.
Bursa'nın neresinden?
Yunuseli Mahallesi.
Yunuseli. Dağlı mısın sen abla?
Evet. Yok ya, Trabzonluyum.
Trabzonlusun.
Evet.
Oo, Oflusundur sen şimdi bir de.
Yok hayır, Araklı.
Araklısın. Oo, güzel. Şimdi geldik abla.
Evet.
Maşallah aksesuar alıyorsun.
Ya ben buraya baktım, orada şey gördüm. Fiyatları çok uygun. Herkese tavsiye ediyorum. Düzenli olarak geliyoruz buraya yani.
Fiyatlar çok uygun. Düzenli olarak geliyorsun.
Evet.
Bir de ne aradığını bulmuyorsun.
Aynen öyle. Pazarlıkta
Bilmiyorum diyorsun. Yani demek ki her şey...
bilerek gelmiyorum.
Ha, bu da güzel bir şey vatandaşlar.
Sürpriz oluyor aldığım her şey.
Yani sürpriz alışverişin adresi.
Sürpriz oluyor yani. Aynen öyle.
Peki Ne ararsan vardır.
Aynen öyle.
Ben orada
Çok sürpriz. Antika bile bulabiliyoruz yani burada.
antika bile bulabiliyorsun.
Evet.
Tra- Trabzonlar memnun.
Çok aklımda kalan Aynen öyle. Çok aklımda kalan bir şey vardır, söylemek istiyorum. Bir tane şey, e, sözlük. Dışarıdan baktığın zaman sözlük ama içi kasa, anahtarlı.
Vay.
Mümkün değil bulamazsın, yirmi liraya almıştım burada.
yirmi liraya.
Aynen öyle.
Onlardan biz de bakalım. Gençlere doğru da bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
İsim ne?
Celalettin Meken.
Memleket neresi?
Samsun.
Ya bari bir Bursaspor forması giy ama Lacoste'yi gördüm.
<laughs>
Artık bir de Enes Başkanım, Mustafa Bozbey Başkanım, Bursaspor forması burada bir beş bin tane falan gider.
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 Ee, Bursaspor'umuza destek veriyoruz zaten.
Buyur.
Maçlarına gidiyoruz her hafta. Zaten stadımız full çakıyor. Üçüncü ligde olmamıza rağmen herkesi Bursaspor stadına bekliyoruz. Ee, pazarımıza bekliyoruz. Pazarımızda güzel şeylerimiz var. Bütün e, gençlere hitap eden, e, orta yaşlara hitap eden, çocuklara hitap eden bütün ihtiyaçlarımız var. Onları karşılıyoruz zaten şu anda pazarımızda. Ee,
Bursaspor Başkanı'nı da bekliyor muyuz buraya?
evet. Sayın Enes Çelik Başkanım, mutlaka bekliyoruz pazarımıza. Bekliyoruz. Hayırlı akşamlar.
Evet. Görüyorsunuz. Duydunuz zilin sesini. Artık kapatıyorum. Evet. Bugünlük, bu akşamlık benden ablamızın dediği gibi. Bana hayırlı akşamlar. Ezilmeden arkadan güzel bir araç işiyle beraber gidiyoruz. Nerede miyiz? Bursa ikinci el eşya ve hurda pazarındayız. Nerede miyiz? Bursa Bit pazarındayız. Nerede miyiz? Kalpten değil, ciğerden Bursaspor'u sevenlerin yerindeyiz. Herkese iyi akşamlar, herkese iyi pazarlar.